Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik zar gibi yufkasıyla tam ölçülü orijinal su böreği tarifiyle geldim. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine 6 adet yumurtayı alıyorum. Yumurtanın üzerine silme bir yemek kaşığı tuz ekleyip yumurtayı güzelce bir çırpıyorum. Yumurtayı bu şekilde çırptıktan sonra hemen unu ekliyorum. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Bu yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre ve unun markasına göre değişiklik gösterebilir. 3,5 veya 4 kullanabilirsiniz. Ben 4 su bardağı kullandım. Şöyle orta sertlikte bir hamur hazırlıyorum. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurdum. Şöyle yumuşaklığını da göstereyim arkadaşlar. Yumurtalı bir hamur olduğu için ele çok yapışıyor. Ele yapıştığı için fazla un eklemesi yapmayın. Hamurumdan toplamda 10 adet beze hazırladım. Bezelerin üzerini kapatıp 10-15 dakika dinlendirdikten sonra hemen açmaya başlayabilirsiniz. Ben video çektiğim için hiç beklemeden açtım. Biraz dinlendirirseniz açılması daha kolay olur. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Su böreği yaparken mutlaka kaliteli bir un kullanın. Çünkü kalitesiz un kullanırsanız haşlama yaparken yırtılmalar olabilir. Baklavalık, böreklik un kullanırsanız hiç yırtılmadan çok güzel bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Malzeme listesini de ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Biraz önce de söylediğim gibi ben hiç beklemeden açmaya başladım. İlk bezemin altına ve üstüne un ekleyerek ince bir şekilde açıyorum gördüğünüz gibi. Hemen saniyeler içerisinde yufkam büyüdü. Yufkaların tamamını açtıktan sonra haşlamaya geçiyorum. Tezgahımın kenarına alıyorum. Üst üste koydum, yapışmadı arkadaşlar. Siz de üst üste koyabilirsiniz. Veya eğer yapışır diye korkuyorsanız aralarına bez sererek üst üste alabilirsiniz. Ben hiç bez falan sermeden koydum, hiç de yapışmadı. Yufkaların tamamını açtığımı göstermedim. Sadece 2 yufka açtığımı gösteriyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmak istemiyorum.
Hepsini açtıktan sonra haşlamaya geçiyorum. İnceliği de gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Çok ince bir yufkası oldu. Bu arada ocağın üzerine tencereyi aldım. Suyu doldurdum ve kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Yufkayı da açık bir şekilde kaynayan suyun üzerine alıyorum. Daha sonra bu şekilde bir iki tur şöyle yırtılmayacak şekilde karıştırdıktan sonra kabarmaya başlayınca hemen yufkayı suyun içerisinden alıp soğuk suyun içerisine koyuyorum. Şu şekilde inceliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten çok ince bir yufkası oldu ve kesinlikle yırtılmadı. Soğuk suyun içerisinden alırken de elimle bu şekilde suyunu sıkıyorum ve hemen tepsime yerleştiriyorum. Su böreği bildiğiniz gibi büzgülü bir şekilde yerleştiriliyor. Tepsinin boyutundan büyük açmıştım yufkaları. Büzgülü bir şekilde tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Tepsinin alt tabanına yağlı kağıt serdim. Eğer tepsiniz yapışan bir tepsi değilse yağlı kağıt sermenize gerek yok. Büzgülü bir şekilde yerleştirdikten sonra hemen üzerine tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. Sürdükten sonra hemen bir tane daha şöyle haşladığımı göstermek istiyorum sizlere. Yine yufkayı suyun içerisine, kaynayan suyun içerisine aldıktan sonra bu şekilde kabarmaya başlayınca hemen kaynayan suyun içerisine alıp soğuk suyun içerisine koyuyorum. Ocağın altı mutlaka yüksek ayarda olsun. Suyunuz kaynıyor bir şekilde olsun. Yan tarafta da yedekte su kaynatıp üzerine ilave yapabilirsiniz. Ara sıra da soğuk suyunuzu değiştirmenizi tavsiye ederim. Yine şöyle inceliğini gösterdikten sonra ve kesinlikle yırtılmadığını da gördünüz arkadaşlar. Suyunu sıkıp bunu da tepsinin üzerine alıyorum. Yufkaların tamamı aynen bu şekilde hiçbir tanesi de yırtılmadan çok güzel bir şekilde haşlandı. Tabii ki ben sizlere hepsini gösteremiyorum. Sizleri çünkü sıkmak istemiyorum gereksiz bir şekilde. Tamamını bu şekilde üst üste alıyorum. Mutlaka her katı yağlayalım. Bütün katları yağlayarak yufkaları üst üste alıyorum. 10 adet beze hazırlamıştım. 5 tanesini bu şekilde koyduktan sonra ara kata peynir ekliyorum. Peynirin içerisine de biraz maydanoz koydum. Maydanozu seviyorsanız koyabilirsiniz. Sevmiyorsanız koymasanız da olur. Veya su böreğinizi kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Şöyle büyük bir kase peynir ekliyorum tam orta kata.
Peyniri düzgün bir şekilde dağıtıyorum. Eşit bir şekilde dağıttıktan sonra kalan yufkaları üzerine devam ediyorum. 5 adet yufka kaldı. Unutmadan bütün katlara yağ sürelim. Sayfamda isterseniz tavada yaptığım su böreği de var arkadaşlar. Aslında ben genellikle tavada yapıyordum. Bu sefer fırında pişirmeye karar verdim. İsterseniz tavada yapmak isterseniz sayfamda tavada pişirdiğim su böreğim de var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu deneyebilirsiniz. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi artık son yufkayı serdikten sonra kenarlarını içe doğru kıvırıyorum. Elimle bastırıp düzelttikten sonra 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Her fırın farklı oluyor arkadaşlar. Herkes fırının ayarını bilir. Ben 180 derecede güzelce kızarana kadar pişirdim. Mutlaka kontrol ederek pişirelim. Gördüğünüz gibi böreğim fırından çıktı. Altı ve üstü de nar gibi kızardı. Şimdi kestikten sonra bir dilim alıp sizlere göstereceğim. Bakın altı da harika bir şekilde kızarmış. Fırında pişen su böreğinin üzeri biraz kuru oluyor. Üzerine bir poşet ve bir bez serdikten sonra kesebilirsiniz. Ben şöyle kestim arkadaşlar. Bir dilim alıp hemen sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir su böreği oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kesinlikle hamur olmadı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir su böreği oldu. Altı üstü de çok güzel kızarmış. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.